Paylaşımlardaki amacım intikam almak veya herhangi bir siyasettir, herhangi bir amaç yok. Onu zerre miktar olarak aklınızdan çıkarın. Bizim için hepiniz birsiniz. Bozuk görüşlerle içerisinde olan insanları yok etmeye kalkarsanız bütün dünyayı yok etmeniz gerekiyor. Bu paylaşımlardaki amaç son manevi set açık. Alanya'da zalim Süleymancılara bilerek açtırdılar bu devleti, bu milleti, bu vatanı. Bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edebilmek için Adana İnönü Caddesi eski adliyenin karşısındaki yeri bilerek yağmalattılar. Belgeleri ele geçirdi. Akıl hastaları, her zulüm yapan, kötülük yapan insanlar zavallı insanlardır. Biz bunlara acırız. Hastalar, hasta bir toplum ve cemiyetin neyinden intikam alacaksın? Çünkü onların üzerine gelecek olan azabı gördüğün zaman sadece acırsın. Ya Rabbim, bizim gördüğümüz bu azabı düşmanıma dahi yaşatma diyerekten. Bizim setlerimiz açılıp ciğerlerimiz döküldüğü an bile biz o esnada yani gördüğümüz azabı Ya Rabbim düşmanıma dahi yaşatma. Ama ister istemez yüreğim yanınca bizim için hiç fark etmez. Bizim dinimiz doğruluk üzerine gelmiştir. Milletin ne övmesine bakarız ne sövmesine bakarız. Doğru bildiğimiz neyse onu yaparız. Bu da Cenab-ı Allah'ın emri, peygamberlerin sünneti. Gerçek vatansever birinin görevidir. Biz bu görevi yerine getirdik. Büyük bir tehlike var. Bugün son manevi seti kapatabilmek için biriktirdiğim malzemeyi yağmalatıp son umudumuzu da yok ettiniz. Bir de ondan vazgeçtik. Ahir zamanda beklenen güneşin simgesini çöpe attırdınız yani. Çöpe çöpe. Ve Cenab-ı Allah şehitlerimiz feryat edince Cenab-ı Allah'ın büyük bir öfkesini üstümüze çektiniz. Bugünler en güzel günlerimiz. Cenazemiz çok. O kadar da kefenimiz yok. 300 yıllık bir fatura var yani geriden geliyor. Bugün son manevi set kapansa. Bunları ben size söylüyorum. Araştırın Cenab-ı Allah'ın emriyle neyi kurtarabildiyseniz. Bugünler en güzel günlerimiz. Tekrar söyleyeyim, bize kötülük yapan insanlara biz kötülük yapamıyoruz. Çünkü acıyoruz. Yüreğimiz yanar, bağırır, çağırırız. Kim olursa olsun ağır söz söyleriz. Eskiden söylemiyorum, şimdi dayanamıyorum kalan. Söylüyorum. Ama adınız gibi bilin, o zalim insanın bile zerre miktar bir dermanı varsa dönüş için biz yine o dermanı ona yetiştiririz. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.
Bu paylaşımlardaki amaç oydu. Bu pisliği temizleyin usulen yolumuzdan çekilin. Müslüman varsa gelsin yanımızda hep birlikte bir davada buluşalım sahabe-i kiram gibi. Yoksa da yolumuzdan çekilin. Biz bu fani dünyaya ebedi olanı kazanmaya geldik. Ölmeden önce Allah için bir şeyler yapayım, tertemiz bir şekilde ucu bucağı olmayan bir okyanusta iman cevheriyle ilahi huzura gideyim. Bu bize yeter. Bütün dünya hayatı bir dakika. Sadece bir dakika. Akıl sağlığı yerinde olanlar bir dakikalık dünya hayatına ebedi olan hayatını vermez. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.